Konya'da enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji sistemlerinde tüm Türkiye'ye örnek teşkil edecek bir proje hayata geçirildi. Selçuklu ilçesinde belediye hizmet binasının çatısına kurulan güneş enerjisi sistemiyle belediye kendi elektriğini üretir hale geldi.
Hem verimli hem yenilenebilir hem de çevreci güneş enerjisi sistemiyle Konya Selçuklu kendi elektriğini kendi üretiyor. Selçuklu Belediyesi enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji sistemlerinde örnek bir projeye imza attı. Bir süredir yürütülen güneş enerjisi sistemi projesinin ilk etabı tamamlandı. Belediye hizmet binasının çatısında kurulan GES panelleriyle elektrik ihtiyacının %15'lik kısmı üretiliyor.
Bu alanda çok ciddi 3 çalışma yapıyoruz. İlkini bu hafta başında tamamladık. Selçuklu Belediye binamızın çatısına kurulan güneş enerji sistemleriyle artık belediye binamızın enerji ihtiyacının %15'ini buradan yenilenebilir enerji kaynağından karşılıyor durumdayız.
2022 yılına kadar belediyenin tüm elektrik ihtiyacının güneş enerjisi santralleriyle karşılanması hedefleniyor. Böylece elektrik gideri de sıfıra indirilecek.